Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Bitcoin analizi yapacağız. Biliyorsunuz ki dört beş günlük süreçte Bitcoin'de yüzde on bir bir düşüş görmüştük ve bu düşüş devam eder mi, düşüş derinleşir mi herkes merak ediyor. Ben de bu video ile beraber bu merakları gidermeye çalışacağım. Umarım ki sizin için faydalı bir video olur. kırk beş bin seviyesindeyken aslında düşüşle ilgili bir tweet atmıştım. Kritik destek bölgesinde olduğumuzu ve bu desteğin kırılımıyla beraber kırk iki bin üç yüz seviyesindeki hedefimizi vermiştim. Ve aynı şekilde burada da kırk iki bin üç yüz seviyesinden bir tepki gördük. Hatta kırk iki bin seviyesine kadar yine konumumuz mevcut. Ve aynı şekilde bu bölgede de hedefimiz otuz sekiz bin beş yüz arkadaşlar. Bunun sebebi şu anda gerçekten iyi hacimleri toplayamamamız. Şu anda hacimlerimiz çok az. Bu sebepten dolayı düşüşün derinleşme ihtimali söz konusu. Bu yüzden otuz sekiz bin beş yüz hedefimi ben kendim açıkçası koydum dün itibariyle. Bunu da zaten Telegram grubunda dile getirmiştim. Bu arada Telegram grubuna katılmayanlar için videoların altına gelen coin analiz isteklerine göre analizler yapıyorum arkadaşlar Telegram'da. Telegram grup linkimiz de açıklama kısmında ve yorumların en üstünde sabit, oradan tıklayarak katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde istek gelen coinlerin hem temel hem de teknik analizini detaylı şekilde yapıyorum. Bu arada bu analizleri gerçekten ücretli gruplarda bile yapmıyorlar. Bizim grubumuz kesinlikle ücretsiz. Şu anda beş yüz kırk bir kişiyiz. Siz de katılırsanız gerçekten güzel analizlere ulaşabilirsiniz. Twitter hesabımda da zaten anlık bu şekilde acil durumlar oldukça paylaşımlar yapıyorum. E, Twitter hesabı da önemli. Onu da takip edebilirsiniz. Bu duyuruları da yaptıktan sonra hemen analizimize devam edelim. Aslında bu bölgeden dönme ihtimalimiz yok mu? Tabii ki var arkadaşlar ama düşüş ihtimali daha yüksek olduğunu bildiğim için bu şekilde bir, e, hedef koydum kendime. otuz sekiz bin beş yüz seviyelerine geldiğinde bazı altcoin'lerde işlemler deneyeceğim. Hatta bunlardan biri AVAX. Onu da dün Telegram grubunda söylemiştim. Gerçekten realist baktığım ve duygusal yaklaşmadığım bir piyasa olduğunu zaten bu yorumumla anlayabilirsiniz. Benim için AVAX gerçekten güzel bir altcoin, gerçekten hedef koyduğum bir altcoin ama seksen üç bin seviyesine kadar güzel bir seviye olsa da yetmiş sekiz dolar seviyesini beklediğimi dile getirdim. Bunun sebebi ise Bitcoin'in gerçekten çok olumsuz olması, hacimlerin çok az olması, e, ve yetmiş sekiz bine düşebilme ihtimalimize göre bu yorumu yaptım. Yani duygusal yaklaşmadığımı buradan görebilirsiniz. Bence siz de bu şekilde trade'ler ve pozisyonlar açmalısınız. Ee, daha olumlu oluyor gerçekten. Peki otuz sekiz bin beş yüz seviyesinden gerçekten dönebilir miyiz? Önemli konu bu. Bence bu bölge kesinlikle bir alım bölgesi olarak görülecektir arkadaşlar. Hatta şöyle bunu da yeşil yapalım, alım bölgesi olarak belli olsun. Günlük grafiğimizde aslında hacimlerimize baktığımızda en büyük hacimlerin olduğu bölge kırk iki bin bandıydı. Ama şu anda gerçekten iyi alımlar gelmiyor ve buranın kırılımıyla beraber buradaki insanların çoğu stop olacak ve hedefi aşağı doğru çekecek arkadaşlar. kırk ikiden sonraki en büyük hacim bölgemizde otuz sekiz bin beş yüz seviyesi aslında. Hatta otuz dokuz seviyesi de diyebiliriz buna. otuz dokuz seviyesine kadar bir düşüş görebiliriz. Peki alttan gelen bir beyaz trendimiz var. Beyaz çizgiyle çizdiğim trend, e, kırılacak mı? Oraya kadar düşüş görecek miyiz? Aslında buradaki önemli konu bu arkadaşlar. Öncesinde gördüğünüz gibi trend altına iğne atmışız ve buradan sonra kapanışları trend üstü yapmışız. Aslında benim beklediğim bölgede bu şekilde bir bölge. otuz sekiz bin beş yüz seviyelerine bir iğne atmak ve otuz dokuz kapanışını Trend üstü yapmak ve yükselişimize devam etmek. Aslında hedefimiz bu yönde. E, hacimlerimiz de burada olduğunu görüyorsunuz. Hatta şöyle dört saatlik grafiği aldığımda hacimlerin en çok otuz dokuz bin bölgesinde olduğunu görebilirsiniz. Yani yakın vadede en çok alımların geldiği bölge otuz dokuz bin seviyesi olmuş. Bir önceki düşüşümüzden kopya olarak bir mum çizdiğimizde arkadaşlar zaten bu bölgeye benim dediğim gibi bir trende denk geliyor. Gördüğünüz gibi buradaki ilk düşüş gerçekleştirdi. Bu desteğin kırılımıyla beraber tekrardan bir düşüş gerçekleştirip iğne atıp aslında buradaki yataylığı korumak olacaktır bizim hedefimiz. Bu şekilde bir hedef koyabiliriz kendimize. Ekran çok kalabalık oldu. Şöyle hacimleri kapatayım. Gördüğünüz gibi hedefimiz aslında şu şekilde bir hedef. Umarım ki bu gerçekleşir ve şu bölgelerden alımlarımızı yaparız. Ben yeşil trend içinden herhangi bir bölgeden yakalamaya çalışacağım. Ee, tabii ki o anda böyle bir haber yayınlayıp daha olumsuz bir şekilde e, çok über düşüşler yaşatmazlarsa bunları yapacağım. Ve kesinlikle stoplu işlemleri açtığımı zaten biliyorsunuz trade işlemlerinde. Ama siz burada uzun vade düşünüyorum, kademeli olarak toplayacağım derseniz o da ayrı bir seçenektir. Onu da yapmak tamamen sizin tercihiniz. Anlatılanlar tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada buradaki bölgede bu düşüş olabilir dediğimizde bize kızan çok büyük bir kitle var. E, kendi elindeki altcoin'ler ister istemez zarar etmesini istemiyorlar ve bu tepkileri bize gösteriyorlar. Ama aslında arkadaşlar diyorum ya, her zaman realist bakmak gerekiyor. Bu düşüş varsa siz de bu bölgede elinizdeki altcoin'lerin ortalamalarını düşürerek aslında maliyetlerinizi daha aşağı çekebilirsiniz. Sizin de bu şekilde bir avantajınız oluyor. Ve sizin maliyetiniz aşağı çekildikçe yükseliş gördüğümüzde daha kolay bir şekilde zarardan kurtarmanızı sağlıyor. E, bu stratejileri zaten daha öncelerinde birçok kez YouTube kanalında videolarla ve canlı yayınlarla göstermiştik. Ve aynı şekilde o stratejiler uygulanabilir. E, ortalama düşürmek her zaman zarardaki bir coin'de daha olumludur benim için. Bunu da söyleyebilirim. Bu şekilde bir genel Bitcoin analizi yapmış olduk. Bence gerçekten güzel bir analiz oldu. Çok fazla detaya girmeyip, çok fazla göz yormadan, çok fazla kafa yormadan daha basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ee, tabii ki daha detaylı analizler yapılabilir ama bence şu anda bu analiz gayet yeterli olacaktır arkadaşlar. Twitter hesabımda dediğim gibi gerçekten kritik bir nokta gördüğümde paylaşımlar yapıyorum. Hatta bunu on dört saat önce gördüğünüz gibi bugün aslında videoda yaptığımız analizi burada yazılı ve görsel şekilde aslında hem Telegram'da hem Twitter'da yapmıştım. Buralardan takip etmeniz de sizi bir adım daha öne taşıyor aslında analizlerde. Telegram grubu gerçekten güzel oldu. Gerçekten kafamdaki yapıyı oluşturdum. Herkesin istediğini gerçekleştirebildiğim bir ortam. E, yorumlardan bu arada seçiyorum kesinlikle, YouTube yorumlarından. E, o yüzden bu videonun altına da siz de yorum atabilirsiniz. İstediğiniz bir altcoin varsa ve tabii ki düşüncelerinizi de belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir video oldu. Umarım ki daha fazla Bitcoin ve daha fazla altcoin analizleri yaparız kanalımızda. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.